Kıyamet alametlerinden Deccal konusuna devam ediyoruz. Deccal konusu önemli, mühim konu olduğu için bu konuyu üç derste tamamlamayı düşünüyoruz. Bu Deccal konusunda yapacağımız ikinci ders. Dersimize bir ayeti kerime ile başlıyoruz. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerime ile dersimize başlamamızın sebebi, acaba Allah Teala Deccal, Deccaller gibi kötülüklere niçin izin veriyor sorusuna cevap vermek içindir. En'am suresinin yüz yirmi üçüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, biz her ülkenin kafirlerinin ileri gelenlerini bir takım hile ve düzenlerinin peşinde koşmaları için önemli mevkilere getiririz. Ancak onlar kurdukları tuzakların, düzenlerin kendi aleyhlerine olduklarının farkında olmazlar. İyi ile kötünün, hak ile batılın mücadele ettiği imtihan dünyasındayız. Çoğu kez kötülük ve batılın baskın olduğu, üstün olduğu, maddi açıdan güçlü olduğunu görüyoruz. Niye? İmtihandayız. Safımızı belli ederek tercihimizi ortaya koyacağız. Kimden yanayız? Güçten mi? Haktan mı? İnsanlık bugün onun mücadelesini veriyor. Bu durumu ayet-i kerime de Ankebut suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. İşte Deccal imtihanı bu imtihanlardan en önemli, mühim, büyük imtihandır. Bakın bu dersimizde Riyaü's Salihin'de bin sekiz yüz on iki numaralı hadis-i şerifi, uzun bir hadis-i şerifi hep beraber müzakere ederek dersimizi tamamlamaya çalışacağız.
Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anh şöyle dedi. Bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'den uzun uzun bahsetti. Sonunda yorulup sesini alçalttı. Sonra tekrar yüksek sesle konuştu. Biz onun anlatışına bakarak Deccal'in Medine civarındaki hurmalıklara gelip dayandığını zannettik. Bakın sahabe-i kiramdaki şuura, bilince. Yani Deccal'in sanki hemen Medine'nin hurmalıklarına gelip dayandığını zannetmişler. Biz aradan bin dört yüz küsur sene geçtiği halde hala Deccal konusunda duyarsız, şuursuz ve bilinçsiziz. Bu tabi Deccal'in iyice ortaya çıktığını, kötülüklerini sergilediğinin bir alametidir. Tekrar yanına gittiğimizde üzüntümüzü anladı ve hayrola ne hal dedi. Biz de ya Resulallah sabahleyin Deccal'den bahsettin. Kah alçak sesle, kah yüksek sesle konuştuğun için biz onun hurmalıklara gelip dayandığını sandık dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum. Evet. Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum. Şayet Deccal ben aranızdayken çıkarsa onun oyununu bozar, delillerini çürütürüm. Evet. Şayet ben aranızdayken Deccal çıkarsa ben onun oyununu bozar, delillerini çürütürüm. Eğer ben aranızdan ayrıldıktan sonra çıkarsa artık herkes kendini ona karşı savunup korunmalıdır. Evet, Resulullah artık aramızda yok. Herkes Deccal'den, Deccallerden kendini korumanın, savunmanın yollarını aramalıdır. Zaten Allah Teala da müminleri onun kötülüklerinden koruyacaktır. Evet, Deccal konusunda umutsuzluğa, endişeye kapılmaya gerek yok. Çünkü Allah Teala müminleri Deccal'den koruyacaktır. Ama mümin olmak, gerçek manada mümin kimliğinin içini doldurmak önemli. Evet. Deccal kıvırcık saçlı, patlak gözlü, cahiliye devrinde ölen Abdüluzza İbni Kat'an'a benzeyen bir gençtir.
Sizden onu gören Kehf suresinin baş veya son tarafından onar ayet okusun. Evet, Deccal'den nasıl korunabiliriz sorusuna Resulullah e, burada bir e, reçete cevap olarak buyuruyor ki Kehf suresinin ilk veya son on ayetini okusun, ezberlesin. Onun için Kehf suresi çok önemli. Yani ilk on ayeti ezberlemek Deccal'den korunmak için kişiye müthiş bir e, zırhtır. Evet. O Şam ile Irak arasındaki bir yerden çıkacak. Sağa sola kötülüğünü her yana yayacaktır. Ey Allah'ın kulları, imanınızı koruyup direnin. Evet, Resulullah bakın Deccal konusunda ey Allah'ın kulları, imanınızı koruyup direnin. Ya Resulallah, Deccal'in yeryüzünde kalma süresi ne kadardır diye sorduk. Şöyle buyurdu. kırk gündür. Bir günü bir yıl gibi. Evet, bakın Deccal'in bir günü bir yıl gibi. Bu ne demek? Yani yapacağı kötülük, yayacağı e, korku, e, kötülük e, o kadar ağır olacak. Bir başka günü bir ay gibi, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri de sizin bildiğiniz günler gibidir. Biz, ya Resulallah, bir yıl kadar olan günde kılacağımız bir günlük namaz kafi gelecek mi dedik. Evet. Bakın buradan da ders çıkarıyoruz. Deccal'in gelmesiyle sahabe-i kiramın endişesi neymiş? Namaz. Namazlarımızı nasıl kılacağız? Hayır, siz namaz vakitlerini ona göre takdir ve hesap edin buyurmakta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Deccal'den korunmanın ikinci önemli reçetesi namaz. Yani işin doğrusu ben yani Müslümanım diyen birine namaz kılıyor musun diye sormaya utanıyorum ya. Utanıyorum ya. Yani İslam'ın beş şartı var. Kelime-i şehadet getirdin. Diğer şartları hadi im-, mal, mal, mali imkanların el vermedi. Zekat vermedin, hacca gitmedin. Sağlığın el vermedi, oruç tutmadın. E geriye ne kaldı? Bir namaz kaldı. Namaz da kılmıyorsan senin kelime-i şehadet getirmen ne anlam ifade ediyor? Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, ya, ya Resulallah, onun yeryüzündeki surat, surati ne kadar diye sorulduğunda şöyle buyurdu. Rüzgarın sürüklediği bulut gibi insanların yanından geçer, ilah olduğunu söyleyerek kendisine iman etmelerini ister. Onlar da iman ederler. İnsanlar da iman ederler. Evet. Bakın aşıl endişe verici olanı göğe yağdırmasını emreder, yağmur yağar. İmtihan dedik ya, Deccal göğe emreder, yağmur yağar. Yere bitki bitirmesini emreder, otlar, çayırlar biter. İnsanların yayılmaya gönderdikleri hayvanları daha gösterişli ve semiz, sütleri daha bol olarak döner. Evet. Daha sonra başka insanların yanına gelerek onları kendine inanmaya davet eder. Fakat onlar kendisine inanmayıp teklifini geri çevirince Deccal'in yanlarından ayrılıp giderlerken sabahleyin suları çekilip çayır çimenlerinin kuruyup hayvanların da helak olduğunu görürler. Yani böyle bir imtihan. E günümüz materyalizm çağı dedik. İnsanların menfaatlerinin, çıkarlarının her şeyin üzerinde olduğu bir zaman, e insanların en ufak bir çıkarı zarar gördüğünde her türlü dini değeri nasıl e, görmezden geldiğini biliyoruz. İşte Deccal insanların çıkarlarına biraz zarar verdiği zaman artık insanların nasıl Deccal'in peşinden sürükleneceği gözümüzle görür gibi aşikar. Deccal bir ören yerine uğrayıp definelerini ortaya çıkar der. O harabedeki defineler arı beyinin peşinden giden arılar gibi Deccal'in arkasından gider. Yani bunlar olağanüstü harikulade yani şeyler. Yani bunları görüp de Allah korusun yani Deccal'e kanmamak gerçekten imanı yakin olan, kuvvetli olanların işi. Onun için Peygamberimiz ey Allah'ın kulları imanınızı koruyun, direnin buyuruyor. Evet, Deccal baba yiğit bir genci yanına çağırıp onu kılıcıyla ikiye biçer. Vücudunun her parçası bir yana düşer, ardından ona seslenir, delikanlı gülümseyen bir çehreyle ona doğru, Deccal'e doğru gelir.
Evet, inanması zor değil mi? Olağanüstü. Geçen derslerimizde hatırlarsanız olağanüstü olayları üç dört bölümde incelemiştik. Bir peygamberlerin eliyle ortaya çıkan olağanüstü haller, bir Allah'ın veli kulları, evliya Allah dediğimiz e, kişilerin elinden çıkan keramet dediğimiz olağanüstü olaylar, bir de kafir, deccal gibilerin elinden ortaya çıkan olağanüstü haller. Biz de bunlar ne diyoruz? İstidraç. Evet. Deccal böyle işler yaparken Allah Teala Mesih İbni Meryem aleyhisselamı gönderir. Mesih boyanmış iki elbise içinde elleri iki meleğin kanatları üzerine koyarak Dımaşk, yani Şam, Suriye'nin doğusundaki Ak Minare'nin yanına iner. Yani bugün Şam, Suriye dediğimiz bölgelerin ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Değil mi? Nasıl bir kargaşa içinde olduğunu, yıllardır çözülmeyen sorunların içinde nasıl e, debelendiğini görüyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Deccal'in o bölgeden çıkacağının bir hayli yakın olduğunun alameti. Mesih yani İsa Aleyhisselam parıldayan yüzüyle başını yere eğince saçlarından terler damlar, başını kaldırınca inci gibi nurani damlalar dökülür. Onun nefesini koklayan kafir derhal ölür. Nefesi baktığı yere anında ulaşır. Bu da peygamberin elinden ortaya çıkan olağanüstü şeyler. Bu hak. Değil mi? Biz buna mucize diyoruz. Ama diğeri Deccal'in gösterdiği olağanüstü şeyler istidraç, yani birer kandırmaca, aldatmaca, imtihan. Allah Teala ikisine de izin veriyor. İşte tercih yapmak insanların elinde. Deccal'den yana mısın? Yoksa Allah'ın gönderdiği peygamberlerden yana mı? Evet. Mesih yani İsa Aleyhisselam Deccal'in peşine düşer. Onu Kudüs yakınındaki Babülüt'te yakalayıp öldürür. Evet. Deccal'i İsa Aleyhisselam öldürecek. Yeryüzüne kıyamete yakın tekrar indirileceğine inandığımız İsa Aleyhisselam. Sonra İsa Aleyhisselam Allah Teala'nın kendilerini Deccal'in şerrinden koruduğu bir takım insanların yanına gelir. Onların yüzünü okşayarak Deccal fitnesinin sona erdiğini söyler. Ve kendilerine cennetteki yüksek derecelerini haber verir. Bu sırada Allah Teala İsa Aleyhisselam'a vahyederek Kimsenin öldüremeyeceği kullar yarattım. Diğer kullarımı toplayıp Tur Dağı'na çıkar buyurur. Allah Teala Yecüc ve Mecüc'ü yeryüzüne gönderir. Onlar tepeden süratle inip giderler. Öncüleri Taberiye Gölü'ne varıp gölün bütün suyunu içer. Arkalarından gelenler oraya vardıklarında bir zamanlar burada çok su varmış derler. İsa aleyhisselam ile yanında bulunan müminler Tur Dağı'nda mahsur kalırlar. Onlardan her biri için bir öküz başı sizin bugünkü paranızla yüz altından daha kıymetli olur. İsa aleyhisselam ile yanındaki müminler bu beladan kendilerini kurtarması için Allah Teala'ya yalvarırlar. Allah Teala da Yecüc ve Mecüc'ün enselerine kurtçuklar musallat eder, hepsi bir anda ölüp giderler. Ardından İsa aleyhisselam ile müminler Tur Dağı'ndan inerler. Yecüc ve Mecüc'ün kokmuş cesetlerinin olmadığı bir karış yer bulamazlar. İsa aleyhisselam ile yanındaki müminler bu beladan da kendilerini kurtarması için Allah Teala'ya yalvarırlar. Bu bölümü hızlı geçiyorum çünkü Yecüc ve Mecüc konusunu daha önceki derslerimizde ayrı bir ders olarak işlemiştik. Allah Teala deve boyunları gibi iri kuşlar gönderir. Bu kuşlar onların kokmuş cesetlerini alarak Cenab-ı Hakk'ın dilediği yere götürüp atarlar. Sonra Allah Teala hiçbir evin ve çadırın engel olamayacağı bol yağmur gönderir. Bu yağmur yeryüzüne ayna gibi parıl parıl temizler. Daha sonra yeryüzüne meyveni bitir, bereketini getir diye emredilir. O gün bir grup insan tek bir nar ile doyar, kabağıyla da gölgelenirler. Tek bir nar ile doyarlar bir grup insan. Yayılıma gönderilen hayvanların sütü de bereketlenir. Bir devenin sütü kalabalık bir grubu, bir ineğin sütü bir kabileyi, bir koyunun sütü de bir cemaati doyurur. Onlar böyle yaşayıp giderlerken Allah Teala tatlı bir rüzgar gönderir. Bu rüzgar onları koltuk altlarından sarmalayıp her mümin ve müslimin ruhunu alıp götürür. Yeryüzünde insanların en fenası kalır. Onlar eşekler gibi tepişip herkesin gözü önünde cinsel ilişkide bulunurlar ve kıyamet onların üzerine kopar. Evet, Riyaz-ı Salihin'de en uzun hadis-i şeriflerden biri Deccal hadisini e, hızlıca okuduk. Ayrıca bu hadis-i şerif e, Kütüb-i Sitte'de Müslim Fiten bölümünde yer alan bir hadis-i şerif.
Bu hadisten neler öğrendik? Bu hadisten ne dersler çıkarmalıyız? Birkaç madde halinde hemen hızlıca sıralayalım. Bir, gayba iman ettik. Değil mi? Cennet, cehennem, öldükten sonra dirilme. Allah Teala dilediği peygamberleri müstesna gaybı bilemez. Aklı ermez, yetmez e, peygamberlere müracaat ederek, e, peygamberlik iddia edenlere müracaat edersek çözüm bulamayız. Yani peygamberlik iddia eden sahtekarlara dikkat etmeliyiz. Çünkü e, geçen dersimizden öğrendiğine göre, öğrendiğimize göre kıyamete yakın otuz küsur peygamberlik iddia eden sahtekar çıkmadıkça kıyamet kopmayacak. İki, Deccal'i hemen çıkacak, çıkmış gibi ciddiye alıp hazırlıklı olmalıyız. Hazırlıklı olmalıyız Deccal'e karşı. Üç, dinimizi iyi öğrenmeli, sağlam sahih kaynaklara müracaat ederek savunma hattımızı genişletmeliyiz. Dört, imanımızı yakin, yani kesin, şeksiz, şüphesiz ve şirksiz hale getirmek için gayret, çaba içinde olmalıyız. Eskimiş, yıpranmış bir iman kişiyi Deccal'den, Deccal'in ordularından koruyamaz. Kehf suresini iyi anlamalıyız. Deccal'in şerrinden korunmak için Resulullah özellikle Kehf suresinin ilk onuncu ayet-i kerimesini okumamızı emretmiştir. Kehf suresini iyi anlamalı, öğrenmeliyiz. Ve ey Allah'ın kulları, imanınızı koruyup direnin uyarısını aklımızdan çıkarmamalıyız. Namazın önemini kavramalıyız. Çünkü Deccal'in şerrinden korunacak insanların en önemli vasıfları beş vakit namazını düzenli olarak, devamlı olarak kılanlardır. Namaz kılmayanların, namaza devam etmeyenlerin Deccal'den korunmaları zordur. Evet. Olağanüstü olaylara hazır olmalıyız. Olağanüstü durumlara hazır olmalıyız. Hazreti İsa'yı iyi tanımalıyız. Çünkü yeryüzünde kıyamete yakın gönderilecek ve Deccal'in karşısına çıkacak olan Hazreti İsa'dır.
Ve zina, kıyamet insanlar apaçık yollarda alenen zina yaparlarken onların üzerine kopacaktır. Zinanın bu toplumda vardığı yeri iyi anlamalı, kavramalı, zina konusunda duyarlı olmalı. Zinanın önüne geçme konusunda e, gayretli olmalıdır. Cenab-ı Hak bizleri, e, ehlimizi Deccal'in fitnesinden muhafaza buyursun. El Fatiha.